39. TYT denemesindeyiz. İlk sorumuzda evlerinin önündeki parkta serbest atış çalışması yapan çocuk basket topunu elinden çıkardıktan sonra topun potaya ulaşıncaya kadar geçen sürede basket topuna ait niceliklerden hangileri sürekli azalır diyor arkadaşlar. Bakalım mekanik enerji. Burada sürtünmesiz bir ortam dememiş. Sürtünmeli ortamlarda ne olacaktır? Mekanik enerji sürekli azalır. Neden? Çünkü hava ile temas ettiği sürece sürtünmeden harcanan enerji ısıya dönüşecek ve mekanik enerjisi azalacak. Evet, bu sürekli azalır arkadaşlar. Bir doğru. Potansiyel. Bakın potansiyel önce artıyor. Şura maksimum yükseklik olarak kabul edersek sonra da aşağı azalıyor. Önce artıyor, sonra azalıyor. Olmadı. Kinetik enerji. Kinetik enerji yukarı doğru giderken yavaşlıyor. Biraz cisim azalıyor. Ama aşağı inerken burada artıyor. Bu da olmadı. O halde cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuzda asal eksene paralel gönderilen I ışını çukur ve tümsek aynadaki yansıması şekilde gösterilmiştir diyor. K noktasının çukur aynaya olan uzaklığı X, tümsek aynaya olan uzaklığı Y ve L noktasının tümsek aynaya olan uzaklığı Z olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Evet, tümsek aynanın odak uzaklığı Z'nin 2 katıdır. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Kesinlikle yanlış diyemem. Çünkü F iken F bölü 2, yani cisim F kadar uzaktayken Z'nin 2 katıdır dediğine tümsek aynanın odak uzaklığı Z'nin 2 katıdır. Şunun 2 katı olabilir. Bu doğru. Yanlış değil arkadaşlar. Bunu doğru olarak işaretleyelim. Çukur aynanın odak uzaklığı x'tir. Bu zaten kesinlikle doğru. Paralel gelen ışın odaktan geçer. X uzaklığı Y'den fazladır. Evet, burada bunun eşit de olabilir, az da olabilir, fazla da olabilir. Böyle bir kesin şart yok. Yani kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. Fazla da olabilir, eşit de olabilir. O halde şuraya bakalım. Y uzaklığı, Y uzaklığı Z'den fazladır. Bu zaten kesinlikle doğrudur. Çünkü tümsek aynanın önündeki cismin görüntüsü her zaman aynaya daha yakın olur. Yani burası biraz önce söyledim F ise F bölü 2 olur.
Bu da kesinlikle doğrudur. Kesinlikle yanlış arıyoruz. Tümsek aynanın odak uzaklığı K noktasıdır. Tümsek aynanın odak uzaklığı bu tarafta olacak. Hatta L'nin ötesinde olacak. Çünkü görüntü her zaman odakla ayna arasında oluştuğuna göre şuralarda bir yerde olması lazım odak uzaklığının. K noktasında önünde olamaz. Kesinlikle yanlıştır. Cevabımız E'dir. Üçüncü sorumuzda pozitif yüklü iletken küre yalıtkan sapından tutularak özdeş elektroskoplardan önce K'ya sonra L'ye dokunduruluyor. Bu durumda K'nın yaprakları arasındaki açı delta TK, L'ninki de delta L oluyor. K elektroskopu L elektroskopuna iletken bir telle bağlanırsa yapraklar arasında açılar hakkında ne söylenir? Arkadaşlar önce bu yükünün bununla paylaşacak. Yükü azalacak. Kalan yükü tekrar bununla paylaşacak, diğeriyle paylaşacak. Kalan yükü paylaşınca buna geçen yük daha az olacak. O halde yük miktarı aradaki bu açılma miktarıyla doğru orantılı olduğuna göre delta K delta L'den büyüktür. Yani QK, K'nın yükü QL'den büyüktür. Neden? Çünkü ilk dokunduğunda paylaşılan yükle sonra dokunduğundaki paylaşılan yük aynı olamaz. İkinci durumda daha az yükü aralarında paylaşırlar. Bunlar birbirine dokundurduğumuzda tekrar K ve L'yi ne olacak? Özdeş oldukları için yük miktarları eşitlenecek. Eşitlenebilmesi için K'dan L'ye yük geçişi olacak. K'nın yaprakları biraz kapanacak, L'nin yaprakları biraz açılacak ki delta K eşit olsun delta L'ye. O zaman K azalır, L artar. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda aynı ortamda ayrı ayrı oluşturulan K, L, M dalgaları şekilde gösterilmiştir. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Aynı ortam dediği için hız değişmez arkadaşlar. Hız kesinlikle ortama bağlıdır. O halde hemen şu ifadenin yanlış olduğunu işaretleyebiliriz. KM'nin genlikleri eşittir diyor. Bakalım yüksekliklere bakıyoruz arkadaşlar. Bir birim. Bunun yüksekliği, bu da bir birim. O halde bu ifade doğrudur. KL dalgaların frekansları eşittir. Bakıyorum tam bir dalga oluşmuş. Tam bir dalga oluşmuş. Evet. Aynı sürede bakın geniş şeyleri de aynı süreler. Sadece genlikleri farklı. O da enerjiden kaynaklanıyor. Dalga boyları aynı. O halde oluşma süreleri de aynıysa bunların frekansları aynıdır diyoruz. 1 ve 3 cevabımız C'dir.
Beşinci sorumuzda K, L ve N özdeş cisimlerinden K ve L düşey düzlemde F kuvvetinin etkisiyle AK ve AL ivmesiyle hareket ederken N cismi yer çekimsiz uzayda AN ivmesiyle hareket etmektedir. Bu üç ivmeleri arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar F net her zaman MA'ya eşittir. Evet, burada özdeş dediklerine göre M'ler aynı, M'ler aynı. Fakat MG'ler aynı değil. Bunun MG'sini hesaplarken dünyadaki çekim ivmesini, bunun MG'sini hesaplarken aydaki çekim ivmesi alınır. Ama bunun MG'si yok. O halde en büyük ivme buradadır. Kuvvet direkt ivmeli hareket oluşturacaktır. O halde AN en büyük olacaktır. Şimdi MG ağırlıklara bakalım. Bir cismin ağırlığı dünyada daha fazladır. Ayda ise daha azdır. Aşağı olan kuvvet az olduğu için şu fark daha büyük çıkacak. Kimden? Dünyadan. O halde hemen L'nin ivmesi büyük çıkar. O zaman dünyamızdaki ivme de buna göre daha az çıkacaktır. N, L, K şeklinde sıralanır. 5 Denizli. Altıncı sorumuzda şekildeki kapalı kapta bulunan X gazının basıncı Px, Y gazınınki Py'dir. Gazlar birbirinden ve açık havadan ince zarla ayrıldıklarına göre Px, Py ve P0 arasındaki ilişki nedir? İnce zar, esnek zar şu demektir arkadaşlar. İç ve dış basınca göre şekil alır ve iç ve dış basıncı birbirine eşitler. Buradaki P0 ile buradaki P'ye kesinlikle eşit çıkacaktır. Zar ona göre şekil alır. Buradaki Px ile buradaki Py de birbirine eşit olmalıdır. Çünkü zar bu basıncı eşitlemek için bu şekli almıştır. İnce zarın, esnek zarın özelliği sağ ve soldaki iç ve dış basınçları eşitlemesi demektir. O zaman bunların üçü de birbirine eşit demektir. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci soruda sabit tutulan artı Q yüküne yaklaştırılan eksi Q yükü serbest bırakılınca harekete başlıyor. Bu etkinin oluşması hangi fiziksel niceliğin varlığıdır? Evet, yüklü cisimlerin etrafında elektrik alan vardır. Elektrik alana Yüklü bir cisim geldiği zaman etkileşim oluşur. Ve bu etkileşimden dolayı ya birbirlerine doğru çekilirler ya da birbirlerini iterler. Yani iki yüklü cismin birbirini itmesi veya çekmesindeki mantık şudur. Birinin elektrik alanına diğerinin girmesidir. Dünya için de öyle değil midir? Dünyanın bir çekim alanı vardır. Bir meteor dünyanın çekim alanına girerse dünyaya düşer. Çekim alanına yaklaşır ve dünyanın çekim gücü onu yörüngesinden çıkaracak kadar güçlü olursa dünyaya. Ama girmediği takdirde veya çok uzakta olduğunda etkileşim olmadığı için de çekemez. O halde basınç değil bu. Elektrik akımı değil. Manyetik alan yüklü cisimlerde oluşmaz. Elektrik alan. Evet, cevabımız elektrik alandır. D seçeneği.